Üf, çok texting bunlar ya.
Texting derken ne kastediyorlar textingle ya?
WhatsApp'tan konuşuyormuş gibi yazıyorlar.
Nasıl yani?
Böyle.
<gasps>
Ha.
Ne?
<laughs> Evet. Böyle valla.
Ne diyorsun ya?
Ha. Bak. Aa, ne oldu? Texting bitti bu bölümde.
Burada, buralar iç ses herhalde. Hepsi italik yazılmış.
Olabilir. Ha bak.
Saatlerle falan beraber.
Hı.
Ulan ya vaktinizi daha iyi bir şeyle harcayın ya. Bu ne ya?
Ama artık gençler böyle flört ediyor ya.
Ay of.
Aa, öldü. Tükendi. <laughs> Bu kadar hızlı yenileceğini düşünmemiştim. <laughs> Texting'i görerek yenildi sadece. <laughs> Zoraki gelin mi?
Parantez içine on üç elli dört, on üç elli beş falan yazmış.
Biz bu zoraki gelin okumuş muyduk ya?
Of.
Cihan Ağa artık senin efendindir.